Ders iki. Müminlerin emiri Hazreti Ömer radıyallahu anh. Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Allah hakikati Ömer'in diline ve kalbine koydu. O Faruk'tur çünkü Allah onunla hak ile batılın arasını ayırdı. Müşriklerin bütün engellemelerine ve baskılarına rağmen İslam'ın nuru gönülleri aydınlatmaya ve sevgili Peygamberimizin umutlarını yeşertmeye devam ediyordu. Tam bu esnada Hazreti Hamza'nın Müslüman olması büyük bir moral kaynağı olmuştu. Allah Resulü iki Ömer'den birinin Müslüman olmasını çok istiyor ve bunun için Rabbine dua ediyordu. İki Ömer'den biri Ömer bin Hattab, diğeri ise asıl adı Ömer olan Ebu Cehil. Hazreti Peygamber'in duası kabul olur ve Ömer bin Hattab Müslüman olur. Bir gün kılıcını kuşanıp Hazreti Peygamber'i öldürmek üzere Erkam'ın evine giden Ömer, Allah Resulü'nün duasından nasibini alır ve o evden İslam'la şereflenerek çıkar. Müşrikler çok istemelerine rağmen İslam'ın aydınlığını şirkin karanlığına tercih eden Hazreti Ömer'i bu yoldan döndürmeye cesaret edemezler. Yıllar sonra Hazreti Ömer'in Müslüman oluşunu, oluşu, fetih, hicretini, zafer ve yöneticiliğini rahmet olarak nitelendiren İbn Mesud, o güne dek namaz kılamadıkları Kabe'de ancak Hazreti Ömer'in Müslüman olmasından sonra namaz kılabildiklerini söyler. Fil olayından on üç yıl sonra Kureyş kabilesine mensup anne ve babadan dünyaya gelen Hazreti Ömer'in Büyük Ficar Savaşı'ndan dört yıl önce doğduğu da kaynaklarda yer alır. Gençlik yıllarında ticaretle uğraşmış, bu vesileyle birçok ülkeye seyahat etmiştir. Kureyş ile diğer kabileler arasında meydana gelen anlaşmazlıkların çözümünde arabuluculuk yapmıştır. Az sayıda okuma yazma bilenlerden birisi olması hasebiyle Mekke'nin dış ilişkilerini de yürütmüştür. Sadece Mekke'nin önde gelenlerinden kırk yaşının üstünde olanların katılabildiği Darun Nedve'deki toplantılara genç yaşta davet edilmiştir. Genç yaşına rağmen toplumu ilgilendiren sorunların görüşüldüğü bu toplantılara çağrılması, Hazreti Ömer'in Müslüman olmazdan önce de Mekkeliler arasında saygın bir yerinin olduğunu gösterir. Müslüman olduktan altı yıl sonra Medine'ye hicret eden Hazreti Ömer'in bu döneme dair hayatı hakkında kaynaklarda ayrıntılı bilgi bulunmamaktadır. Medine'ye hicret ettikten sonra ise Medine dışına çıktığı zamanlar haricinde Hazreti Peygamber'in yanından hiç ayrılmamış ve Peygamberimizin katıldığı bütün savaşlara ve seferlere onunla birlikte katılmıştır. Bu süreçte Peygamberimizle Hazreti Ömer arasında son derece samimi bir dostluk oluşmuş ve Hazreti Ömer'in kızı Hafsa ile Hazreti Peygamber'in evlenmesi onların bu dostluğunu daha da pekiştirmiştir.
Bir defasında Umre'ye gitmek için Peygamberimizden izin isteyen Hazreti Ömer'e Allah Resulü, "Kardeşim, duana bizi de ortak et ve bizi unutma" diyerek izin verir. Peygamberimizin kendisine kardeşim diye hitap etmesini Hazreti Ömer bu söz bana üzerine güneşin doğduğu her şeyden daha hayırlıdır diyerek sevincini dile getirmiştir. Dünyadayken cennetle müjdelenenlerden birisi de Hazreti Ömer'dir. Aynı zamanda Peygamberimizin vahiy katipliğini yapmıştır. Son derece doğru ve isabetli kararlarıyla dikkat çeken Hazreti Ömer'in bazı görüşleri indirilen ayetlerle de desteklenmiştir. Örneğin şarabın kesin biçimde haram kılınması, Bedir Savaşı'nda alınan esirlere uygulanacak işlemler ve münafıkların reisi Abdullah bin Übey bin Selul'un cenaze namazının kılınmaması gerektiği gibi hususlarda inen ayetler Hazreti Ömer'in görüşlerini teyit etmiştir. Bu durum muvaffakat-ı Ömer, Ömer'in ayete uygun görüşleri kavramıyla ifade edilir. Peygamberimizin en çok danıştığı sahabelerden olan bir, birisi de Hazreti Ömer'dir. Hazreti Ebu Bekir'e de halifeliği döneminde danışmanlık yapmış ve iki yıl süreyle kadılık yani hakimlik vazifesini yürütmüştür. Bu dönemde peygamberlik iddiasıyla ortaya çıkan yalancılarla ve dinden dönen İslam'a düşmanlık yapanlarla mücadele etmiştir. Ayrıca onun teşvik ve tavsiyeleri neticesinde Kur'an-ı Kerim'in ayetleri bir araya getirilerek ilk mushaf oluşturulmuştur. Hazreti Ömer, Peygamberimizden hadis rivayet eden sahabelerden de bu rivayetleri Peygamberimizden duyduklarına dair şahit getirmelerini istemiş ve böylece hadislerin sağlam bir şekilde sonraki nesillere aktarılmasına büyük katkı sağlamıştır. Sahabe döneminde en çok fetva vermekle meşhur yedi sahabiden birisi olan Hazreti Ömer'in İslami ilimler alanında da önemli bir yere sahip olduğu bilinmektedir. Hazreti Ömer'in hem kendisinin verdiği fetvalar hem de oluşturduğu danışma meclisinin verdiği kararlar dini hükümlerin hikmet ve gayelerinin doğru bir şekilde anlaşılmasında önemli katkı sağlamıştır. Onun bu çabası hem İslam'ın hükümlerinin doğru anlaşılmasına hem de İslam hukuk ilminin gelişmesine zemin hazırlamıştır. Hazreti Ebubekir'in vefatı üzerine altı yüz otuz dört yılında Hazreti Ömer Mescid-i Nebevi'de Müslümanların onayını da alarak halife seçilmiştir. on yıl halifelik yapan Hazreti Ömer, bir taraftan fetihlerle İslam dininin mesajlarını uzak diyarlara taşıyıp İslam ülkesinin sınırlarını genişletirken diğer taraftan da yeni şehirler imar eder.
Ayrıca oluşturduğu sistemle devleti kurumsal bir yapıya kavuşturur ve istişareye dayalı kurduğu yönetimle ülkesini adaletle yürütür. Onun bu yönetim tarzı dillere destan olur ve Ömer ismi hep adaletle birlikte anılır. Hazreti Ömer, vali veya yönetici atadığı kişileri dikkat çekici ve gösterişli elbise giymemesi, lüks yemekler yememesi ve kapısını ihtiyaç sahiplerine kapatmaması hususunda uyarırdı. Onun döneminde valilerin atandıkları göreve gitmeden önce sahip oldukları mal varlıkları kayıt altına alınırdı. Görevleri bittikten sonra mal varlıkları tekrar gözden geçirilerek mal varlığındaki artışlar sorgulanırdı. Bu hususta mal artışının ticaret veya hediye ile gerçekleştiği yönündeki savunmalar dikkate alınmazdı. Mallarında olağan dışı artış olan valiler ya görevden alınır ya da mallarına el konulurdu. Hazreti Ömer altı yüz kırk dört yılında Ebu Lülü'e adında bir kölenin düzenlediği suikast sonucu vefat eder. Şehit olur. Böylece on iki yıl sonra çok sevdiği dostu Peygamber Efendimiz'e kavuşur. Vasiyeti üzerine çok sevdiği iki dostunun Hazreti Peygamber Efendimiz ve Hazreti Ebubekir'in yanına defnedilir. Hazreti Ömer ölüm döşeğinde iken altı kişiden oluşan danışma meclisinin toplanarak üç gün içerisinde aralarından birini halife seçmelerini vasiyet eder. Oğlu Abdullah'ın da halife seçilmemek şartıyla bu meclise dahil olmasını ister. Dinin emirlerinin uygulanmasında oldukça titiz davranan Hazreti Ömer, insanlara karşı oldukça mütevaziydi. Kimseye tepeden bakmaz, sade bir hayat sürerdi. Ömer arkadaşlarının arasındayken onu tanımayanlar topluluğun içinde halifenin kim olduğunu anlayamazlardı. Onun bu özellikleri hakkında Allah Resulü'nün onu metheden birçok hadis-i şerifi vardır. Bu hadislerden birinde Peygamber Efendimiz Hazreti Ömer hakkında şöyle buyurmuştur. Ey Hattab'ın oğlu! Allah'a yemin olsun ki sen bir yoldan giderken şeytan sana asla yaklaşamaz. Şeytan seni görünce yolunu değiştirir ve senin yolundan başka bir tarafa yönelip gider. İslam dinini kabul etmeden önce Peygamberimize ve Müslümanlara karşı en çok düşmanlık gösterilen birisi olan Hazreti Ömer, İslam'ı kabul etmekle birlikte insanların en adili ve merhametlisi oldu. Mütevazı bir hayat yaşadı. Sert mizacına rağmen halifeliği döneminde yaptığı hizmetlerle insanların gönlüne girmeyi başardı.
Zira Hazreti Ömer geceleri Medine'de sokaklarda dolaşır, halkın şikayetini dinler, onların problemlerini çözerdi. Kimsesiz, fakir ve yoksullarla yakından ilgilenir, onların ihtiyaçlarını karşılardı. Hatta bir defasında Medine kapısında bir kenarda dilencilik yapan görme engelli Hristiyan birisini görünce derhal talimat vererek bu kişinin devlet hazinesinden ihtiyaçlarının karşılanmasını sağlamıştır. Böylece İslam'ın başta adalet, merhamet ve yardımlaşma anlayışı olmak üzere birçok evrensel ilkesi Hazreti Ömer'le vücut bulur. Ve onun uygulamalarıyla bu ilkelerin en güzel örnekleri sergilenir. Peygamberimizin en yakın dostu olmakla şereflenen Hazreti Ömer, istişareyi prensip edinerek doğru kararlar almak suretiyle on yıl süreyle ülkesini adaletle yöneten bir halife olur ve İslam tarihinde ilk defa Emirül Müminin, yani müminlerin emiri, yöneticisi tabiri Hazreti Ömer için kullanılır. Nihayetinde yaptığı bu salih amellerle de daha dünyadayken cennetle müjdelenenler arasında yerini almıştır. Allah'ım bize hidayet ve katından rahmet verdikten sonra kalplerimizi imandan ayırma. Zalimlere karşı cesaretli, mazlumlara karşı merhametli, hükümlerde adaletli, zorluklara karşı sabırlı ve metanetli olmayı bize lütfeyle. Bizleri adaletten, haktan ve hakikatten ayırma. Amin.